Ses yok hocam.
Evet. Mikrofonu açmayı unutmuşuz arkadaşlar. Tekrardan merhabalar. Serhat'la beraber bugün yine her zamanki gibi öğrencilerimle soru çözüm video serimize devam ediyoruz. Daha öncesinde de birkaç tane video paylaşmıştık ve bu tarz videolara devam edeceğimi söylemiştim. Evet, bugün ne çözeceğiz? Elektrokimya ile ilgili soru çözümü gerçekleştireceğiz. Ses olayı düzeldi mi şu anda Serhat?
Düzeldi.
Herhalde tamam. Çözümlerimize başlayabiliriz. Bu arada internet hızımız çok yüksek olmadığı için arada donmalar olabilir. Ufaktan ufaktan artık inşallah problemler azalacaktır. Hemen şöyle testimizi açalım. Elektrokimya ile ilgili, redoks tepkimeleri ile ilgili soru çözümü gerçekleştireceğiz. Evet Serhat, birinci soru senin.
Redoks tepkimeleriyle ilgili yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur demiş.
Bu arada görüntüyü şöyle ben bir düzenleyeyim istersen. Çünkü sorunun önü kapanmış olabilir. Arkadaşlar biraz hemen şu görüntümüzü şöyle sağ alt köşeye alalım. Daha iyi olur. Evet, şimdi okuyalım sorumuzu. Herhalde problem hallolmuştur diye düşünüyorum. Evet, sıkıntı yok şu anda. Redoks tepkimeleriyle ilgili demiş. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Birincisi.
Elektron alışverişiyle gerçekleşir demiş. Doğru.
Zaten tepkimenin özelliği o değil mi? Elektron alışverişi olur. Birinci ifade doğru. İkincisi,
Alınan ve verilen elektron sayıları eşittir. Doğru.
alınan ve verilen elektron sayıları ki denkleştirme yaparken uygun katsayıyla çarpıyoruz.
Zaten değerdeki elektron sayısını bunun için kullanıyorduk. Bunu kullanıyorduk.
Bu da doğru.
Atom türü ve sayısı korunur. Zaten korunmazsa redoks tepkimesi olmaz.
Atom yok, öyle demeyelim. Tepkimeler mutlaka atom türü ve sayısının korunduğu durumlardır. Yani şöyle düşünelim. Mesela bir yanma tepkimesi bile yazsak CH4 artı O2 dediğimiz vakit karbondioksit artı su oluşuyor. Burada denkleştirme yapıyoruz değil mi? TYT'de de biz denkleştirme yapıyorduk.
Evet.
Atom türü ve sayısı her halükarda korunacaktır diyoruz. Bu ifade o zaman doğru.
Doğru.
Tepkimede kütle her zaman korunur. Atom türü ve sayısı her zaman korunur. Bu hep böyle aklımıza gelsin. Devam edelim şimdi. Bu arada cevabı işaretlemedik. Hemen E şıkkını işaretliyoruz. Geçelim bir diğer soruya. Bu arada arkadaşlar Aydın yayınlarından soru çözümü yapıyoruz. Sağ köşede de göründü zaten.
Evet, ikinci sorumuz diyor ki hangisi indirgenme yükseltgenme yani redoks tepkimesi değildir? Neye bakıyoruz burada?
Elementlerin zaten şeyi sıfırdı.
Yükseltgenme basamakları değil mi? Onları kontrol edeceğiz. Yükseltgenme basamağı değişiyorsa redokstur. Değişmiyorsa redoks değildir. Ben hemen
Bursa'da çinko var hocam. Bursa'yı bir eleyelim.
elementler varsa zaten değişmek zorunda. Hemen şöyle hatırlatma yapalım. Arkadaşlar bir tepkimede element varsa elementin yükseltgenme basamağı kesinlikle değişiyor. O yüzden bunları hemen redoks sınıfına dahil edebilirsiniz. Bu bir redoks tepkimesidir. Hatta şöyle söyleyeyim. Çinko burada 0 iken bakın klor eksi 1 artı 2 de yazabiliriz. Başka element içeren görebildik mi? Şurada hidrojeni görüyoruz.
Evet.
Bu da bir redoks tepkimesidir.
Onu da eleyelim.
Onu da hemen seçebiliriz. Redoks olmayanı soruyor bizden. Şimdi A şıkkına baktığımız zaman karbonun yükseltgenme basamağı burada tek tek belirlenebilir. Tabi burada yine element var.
Oksijen
Hani bunlarla uğraşmayıp sadece şuna bakmamız yeterli. Element varsa bu da bir redokstur. Çünkü burada 0 iken burada eksi 2 olmuş.
doğrudur.
Yükseltgenme basamakları değişiyor. Tabi redoks diyebilmemiz için bir diğer şart da yarı tepkime olmamasına dikkat edelim. Yani sadece yükseltgenme ya da sadece indirgenme tepkimesi verilmişse ona dikkat edeceğiz. Bu durumda bunlar redoks tepkimesidir dedik. Şimdi C şıkkı var. Burada da element gördük. Dolayısıyla bu da bir redoks tepkimesidir diyebiliriz.
Evet.
Buna da redoks diyelim.
Denizin sağlamasını yapalım ama değil mi?
Evet, burada bir kontrol edelim. Gümüş nedir burada? Artı 1.
Artı 1, eksi 2, 5, artı 5.
Oksijen, azot, artı 5. Klor, sodyum artı 1 olacağına göre değil mi?
Artı 1, eksi 1 olacak o da.
1A grubundan o zaman eksi 1'dir.
Evet.
Sodyum artı 1.
Artı 1, eksi 2, 5.
O zaman artı 5. Gümüş
Gümüş artı 1, eksi 1.
artı 1, klor eksi 1. Güzel. Yükseltgenme basamaklarını yazdıktan sonra hiçbirinin değişmediğini görüyoruz.
Değişmiyor.
Mesela gümüş burada da artı 1, burada da artı 1. Sodyum artı 1, artı 1. Oksijen eksi 2, eksi 2 şeklinde devam ediyor. O yüzden cevabımız D şıkkı olacak.
Denizli.
Evet.
8 kişi var bence.
Evet, bakalım kimler burada? Evet, Şurzan burada.
Konum istemişler hocam.
<laughs> Tamam. Devam edelim şimdi. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Evet, bu arada Şurzan sen de bir ara uğra, seninle de bir canlı yayın yapalım. Hemen bakıyoruz üçüncü sorumuza. Serhat.
Hocam bence metallerde artı 1 yok. Yine karıştırdım ya hocam.
Evet, değerliği diğerlerinden farklıdır demiş değil mi?
Evet.
Şöyle yapalım.
Hidrojenin zaten şu kuralını hatırlıyoruz. Metallere karşı metaller ile bağ yaparsa eksi bir değerlik alır. Neden? Çünkü metaller hiçbir zaman negatif değerlik almaz.
Evet.
Metaller pozitif değerlik aldığı için hidrojen ne olmak zorunda? Eksi bir değerlik almak zorunda diyoruz. Metallere karşı. Peki ametallerle bağ yaparsa?
Artı bir.
O zaman artı 1. Peki birincisine bakalım. Hidrojen kükürtle bağ yapmış. Zaten artı 1 olacak.
Artı bir.
Şurada arkadaşlar atom numaraları verilmiş. Periyodik cetveldeki yerlerini belirleyip metal mi ametal mi olduğunu söyleyebilirsiniz. Kükürt burada ametal olduğu için hidrojen artı 1 değerlik aldı. Hidrojen burada azota bağlı.
Cevap Denizli mi?
Denizli mi çıkıyor?
Bence.
Acele etmeyelim. Sırayla gidelim bence.
Yanlış mı yaptım?
<laughs> Bakalım. Hidrojen azota bağlı değil mi?
Evet.
Hidrojen azota bağlıysa o zaman azot ametal değil mi? 5A grubunda.
Evet.
O zaman burada da artı bir değerlik alır.
Tamam.
Hidrojen fosfor bağı var burada. Yine ametale bağlı.
Artı bir alır.
Artı 1 diyebiliriz. Ya da kökle düşünebilirsiniz. Burada arkadaşlar fosfat kökü eksi 3 yüklüdür.
Canlı yayın gitmiş hocam.
O zaman ne oldu? Gitti mi?
Düzeldi. Sanki.
Bakalım yayınımız arada bir kopuyor.
Düzeldi sanki hocam.
Düzeldiyse devam edelim.
Yok, şu anda geriden geliyor.
Evet. Bakalım şöyle devam edelim biz. Fosfat eksi 3, o yüzden hidrojen artı 1 oldu. Burada siyanür kökü eksi 1'dir. Köklerden gidin arkadaşlar.
Bu yine artı bir.
O zaman hidrojen yine artı 1. Magnezyum artı 2, hidrojen eksi 1 olacaktır. Cevabımız D şıkkı olur.
Metal için Denizli.
Var mı bir sıkıntı?
Yok.
Yok. Geçelim bir başka soruya.
Durdu sanki.
Evet, canlı yayınımız maalesef kopuyor. Normalde yeniden bağlanır ama bir bakalım. Şu OBS'te bir sıkıntı var mı?
Tamam, düzeldi. Şey Edirne şıkkına geldi, Denizli'ye geldi.
Devam ediyor muyuz? Tamam, devam edelim o zaman. Arada kopmalar oluyor arkadaşlar. Maalesef biliyorsunuz cep telefonu hatları çok kaliteli olduğu için ülkemizde ondan faydalanmış oluyoruz. Şimdi diyor ki bu dönüşümlerden hangilerinde yükseltgenme olayı gerçekleşir? Yükseltgenme olması için değerliğin artması gerekiyor değil mi?
Evet.
Burada birincisinde kükürt eksi 2 iken ne olmuş?
Değerli artmış.
0 olmuş. O zaman artmış mı?
Evet.
O zaman bu bir yükseltgenme olayı.
Yükseltgenme. O bir indirgenme.
Çünkü artı 3'ten artı 2 elektron almış.
Azalma olmuş.
Elektron alınca indirgenme, elektron verince yükseltgenme olur diyebiliriz.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Doğru. Yalnız bizden yükseltgenme istiyordu. Biz buna yanlış diyeceğiz.
Yani. Bu da yükseltgenme.
Krom artı 3 olmuş. Yükseltgenme. O zaman bunu da ne diyeceğiz? Dahil edeceğiz.
1 3.
Cevabımız 1 ve 3 yükseltgenme olur diyoruz.
Ceyhan.
C şıkkını işaretleyebiliriz.
Tamam.
Devam edelim şimdi. Kaçıncı soruya geçtik? 5'te miyiz? 5. soru.
Sen istersen bir soruya bak. İndirgenme yükseltgenme tepkimesi ile ilgili.
Birinci doğru hocam.
Neden? Sıfırken
Artı 2 olmuş.
o zaman yükseltgenendir. Doğru değil mi?
Evet.
Güzel.
Doğru.
Nikel sonuçta
Çünkü çinko yükselt. Genel madde oydu.
yükseltgen maddedir demiş ama burada nikel 2 artı demesi gerekmiyor mu?
Suda olduğu için.
Çünkü çinko yükseltgen, nikel 2 artı.
O sorun hatası hocam. O sorunun hatası, bizim hatamız değil.
Soru hatası değil bu. Nikel burada var çünkü.
Biz oraya bir artı 2 yazalım hocam.
O zaman şurada şöyle diyelim. Nikel yükseltgen maddedir ifadesi yanlış olur. Bakın arkadaşlar, nikel 2 artı olması gerekiyor.
Bilgi eksikliği hocam.
Nikel indirgenme ürünüdür diyor. Nikel artı 2'den nikel katısı oluşmuş mu?
Evet.
Peki bu nikel artı 2 indirgenmiş oldu mu?
Evet.
O yüzden nikele de indirgenme ürünüdür diyebiliriz. Burada nikel artı 2 ile nikeli karıştırmayalım. Serhat'ın yaptığı gibi. Öyle yaparsak arkadaşlar yanılırız. Bakın dikkat edin. Nikel artı 2 çinkoyu yükseltgiyor. Dolayısıyla yükseltgen nikel 2 artıdır. Kendisi indirgenmiştir. Nikel katısı ise indirgenme ürünüdür. Kavramlar birbirine çok karışıyor. Özellikle redoks tepkimelerinde bunlara dikkat etmemizde fayda var. Cevabımız 1 ve 3 olacak. Yani D şıkkını işaretleyebiliriz. Evet. Geçelim 6. soruya. Bu sonuncu sorumuz olsun. Amonyum bifosfat bileşiğindeki azot ve fosfor atomlarının yükseltgenme basamakları sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir?
Bence oksijenden başlayabiliriz hocam.
Şöyle tek tek mi yazalım, kökleri ayıralım mı?
Kökleri ayıralım.
Kökler ayrılırsa daha kolay olur. Zaten bu şekilde yazarsak pek sağlıklı olmuyor.
Karışır.
O zaman şuradan ben kökleri ayırabilirim. Amonyum kökü var. NH4 artı yüklü değil mi? Amonyum ezberimizde var.
Evet.
Sonra bifosfat var. Zaten çaprazlamadan da arkadaşlar yüklerini anlayabilirsiniz. Bakın 2'yi çaprazlayın, eksi 2 geliyor, görüyor musunuz? Bifosfat. O zaman HPO4 2 eksi yazabiliriz.
Tamam.
Burada bizden ne istiyordu? Azot ve fosfor atomlarının. Azotu şurada belirleyebiliriz. Yalnız bu kökün yükü, dikkat edelim. Hidrojenin yükünü ayrıyeten yazıyorum. Hidrojen artı 1 dersem, buraya N dersem N artı 4 eşittir artı 1 olacak. O zaman azotun yükseltgenme basamağı kaç gelir? N eşittir eksi 3 mü olur?
Evet.
Çünkü eksi 3 ile artı 4'ü toplarsak artı 1 geliyor. Azotu belirledik. Bir de fosfora bakalım. Şu kökün yükü, oksijenin yükü değil. Ona dikkat ediyoruz.
O zaman ne yapıyorum arkadaşlar? Şuraya bakın oksijene ayrıyeten eksi 2 olarak yazıyorum. Hidrojene artı 1 diyorum.
Artı 1.
Şuraya da bir n diyelim.
Tamam.
1 artı n eksi 8 eşit olacak eksi 2'ye.
8. 7.
Evet, bileşiklerde toplam yük 0 olacak. Köklerde ise kökün yüküne eşit olacak yüklerin toplamı.
Anladım.
Burada n değerimiz kaç gelir bu durumda?
5.
Artı 5 mi oluyor?
Hı hı.
Artı 5. Emin miyiz?
Evet.
Eminiz değil mi? O zaman artı 5'e eksi 3 nerede verilmiş? B şıkkını işaretleyebiliriz. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Böyle ara ara soru çözümleri yapacağız. Temel seviyeden, orta seviyeden, üst seviyeden yavaş yavaş soru çözümlerimiz gerçekleşecek. İnşallah bu videolar sizler için verimli olur. Daha sonraki